Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Gazi Osman Paşa'dan sesleniyoruz. Leo Art of Fashion firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Devrim Hacı Bayramoğlu ile birlikteyiz. Bakalım bize bu sektör hakkında neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Devrim Bey. Burada bulunmaktan çok mutluyuz. Özellikle baylara ve bayanlara hitap ediyorsunuz ve ilgili tüm ürün yelpazelerini burada bulmamız mümkün.
Evet.
Hemen tabii biraz sonra daha doğrusu sorayım, daha doğru olacak. 2013'te bizleri neler bekliyor diyeceğim. Sizden biraz tiyolar rica edeceğim. Bu işi çünkü yazın kış, kışın yazdan takip ederek bizlere modayı sunuyorsunuz.
Evet.
Şu anda hemen şu soruyu sormak istiyorum. Burası Leo Art bizlerle ne zaman buluştu diyorum.
Şimdi Leo Art of Fashion bizlerle ne zaman buluştu? Yaklaşık 1,5 sene kadar oldu.
Hayırlı olsun.
Yani Gazi Osman Paşa bölgesindeki şubemiz yeni gibi sayılır. Yani bizim emek vererek hazırladığımız bir yer. Burası hem bayan hem erkek üzerine açmış olduğumuz konsept geniştir. Yani her ürün, her yaşa, her kişiye hitap edecek şekilde konseptimiz hazırdır. Yani perakende işine yaklaşık 1,5 sene önce kadar
Önce girdik ama biliyoruz ki çok uzun yıllara dayanan bir geçmiş var.
adımımızı attık. Evet.
Değil mi? O bilgi birikiminin burada Gazi Osman Paşa halkıyla buluşması galiba.
Evet. Şimdi tekstile yaklaşık ne kadar oldu? 14-15 sene kadar önce bir, evet, henüz bayağı bir çocukken girdik.
Henüz çocukken. <laughs>
Merter'de bir iki firmada çalıştık.
Yani işin tam hani demir tabında dövülür gibi, değil mi?
Temelini, evet, temelini Merter'de aldık.
Merter'den
Yaklaşık en son orada da zaten denim grubunda bir 7 sene kadar mağaza müdürlüğü yaptık. Yani o esnada işte biraz da perakendeyle, insanlarla iç içe olduk. Çünkü gelen müşteriler yabancıya hitap ettik, iç piyasaya hitap ettik. Ondan sonra dedik ki hani bu işi biliyoruz, öğrendik. Ne yapalım?
herkes faydalansın.
Biz de bir pasta yapalım. Bizim pastamızdan da herkes nasiplensin dedik. Şu anda hem toptan denim grubunu aynı zamanda devam ettiriyoruz.
Değil mi?
Bir de işte perakende grubunu.
Burada dediniz ki bu pastayı herkes yesin, biraz evvel de anlattığınız gibi gerçekten de erkekte de bayanda da tüm ürün yelpazesini her zevke, her bedene uygun olarak ve farklı olarak uygun fiyatlarla bizlerle buluşturdunuz.
Evet. Evet.
Çünkü yıllara dayanan keyifli bir geçmiş var. Merter piyasası dendi mi tekstilin zaten kalbinin attığı yer geliyor aklımıza ve oradan da yılların tecrübesiyle daha uygun fiyatı alarak sevgili Gazi Osman Paşa halkının ve gerekse civar ilçelerin faydalanmasını sağladınız.
Kalbimden, evet, kalbimden. Evet.
Peki efendim, burada ürün yelpazesi deyince aklımıza neler gelmeli diyorum.
Ya şimdi Yani tabii ki yani bizim şimdi şöyle mağazada konsept olarak yani denim grubundan kumaş, gabardin, kanvas grubuna kadar hepsi mevcuttur.
Tişörtten gömleğe başlayalım.
İşte artısı gömlek, gömlek grubunda hemen hemen hepsi mevcuttur.
Tişört
Tişörtte zaten sınırlı sayıda demeyeceğiz. Bayağı bir geniş yelpazemiz var.
gerçekten hem renk hem model olarak korkunç.
Gömlekte de öyle aynı şekilde. Tabii ki.
Yani bu müşteriler hem şanslı mı şanssız mı aslında ayırt etmiş değilim.
Ya çok şanslılar. Evet, çok şanslılar.
Ama bu sefer de seçme zorluğu yaşıyorlar diye düşünüyorum ben.
Seçmede tabii ki zorluk yaşıyorlar ama <laughs> yanımızdaki arkadaşlar tekstili ve bu işi bayağı iyi bildikleri için gelen arkadaşlara, müşterilerimize her zaman yönlendirme yapıyorlar.
Yönlendiriyorlar.
Yani onların giyim tarzına göre, konseptine göre kombinesini yapıp veriyorlar. Tabii ki yani biz de tam anlamıyla hepsine yetişemiyoruz. Yani yetişemiyoruz. Nasıl yetişemiyoruz? Çünkü çok geniş.
Çok geniş bir yelpaze değil mi?
Yani tekstilde inanılmaz bir yelpaze var. Hani biz de elimizden geldiği kadar ve yani burada Gazi Osman Paşa'ya hitap edebileceğimiz ürünlerle.
Bizlerlesiniz.
Evet.
Peki efendim, burada bir ekip olayından bahsettiniz. Gerçekten de doğru. Burada bir bütün olarak sevgili müşterilerimizi ağırlıyoruz.
Evet.
Sevgili arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Buradan ki bu kadar özverili bir şekilde bizlerle çalıştıkları için.
Tabii ki teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, bu güzel mekan kaçla kaç arası bizlerle buluşuyor?
Şimdi hafta içi normalde 9-9.30 arası tabii açılış akşam 9.30 kapanıştır.
Açılış 12 saat ayaktayız.
Aynen 12 saat de tabii bu 12 saatin sonrası da var bizde. Yani akşam 9.30'dan sonra da denimde biz toptan üretimini devam ettirdiğimiz için yani buradan sonra ya yıkamaya gidiyoruz veya işte atölyelere gidiyoruz veya kesimhaneye gidiyoruz veya model çalışması yapıyoruz. Yani genelde biz 12'den önce içeri gidemiyoruz. Evimize gidemiyoruz.
Cumartesi pazar da buna dahil mi?
Cumartesi, pazar, cumartesi günleri ve pazar günleri 10.30'da kapanıştır. Tabii sezon itibariyle sezonda 11'dir bizim kapanış saatimiz.
Vallahi Allah kuvvet versin diyorum, sıhhat afiyet versin diyorum.
Amin. Cümlemize.
Bizler için gerçekten çok çalışıyorsunuz. Hem çalışan sevgili arkadaşlarımız adına gece bizlerle kalıyorsunuz. Hem de hafta sonları adına tüm halkımıza hizmet amaçlı kalıyorsunuz.
Evet.
Buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Özverili bir şekilde bu muhteşem modelleri uygun fiyatlarla bay ve bayan sektöründe bizlerle buluşturduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Peki efendim, bu modeller çok çok güzel, satış çok çok güzel. Peki ya sonrası, sevgili müşterilerinizin satış sonrasında ne kadar arkasındasınız?
Vallahi şimdi şöyle, yani biz burada gelip geçici bir firma olmak istemiyoruz. Sonuçta bu perakendeye girdiğimiz zaman yani büyük firmalar nasılsa biz de aynı şekildeyiz. Yani ürünün, bizden alınan her ürünün sonuna kadar arkasındayız. Çünkü insanlara biz bunu kendimizi burada ispatlamış bir şekilde, güvendirmiş bir şekilde veriyorsak ürün her zaman bizimdir. Yani kişisel hata da olsa bizdendir, firmadan da olsa gene bizdedir.
Yani müşterilerimize karşı tabii ki.
Yani o zaman şöyle diyelim mi? Leo Art of Fashion'a geldiysek A'dan Z'ye müşteri memnuniyetine odaklı bir çalışan görüyoruz.
Tabii ki.
Öyle bir hizmet görüyoruz ve de uygun fiyat görüyoruz. Daha ne olsun diyelim. Peki efendim, hedefler arasında neler var?
Şimdi hedefler arasında neler var? Hedeflerde tabii ki daha çok büyümek, işte birkaç tane daha şube açmak bizim en büyük hedeflerimizden. Yani sadece burada Gazi Osman Paşa'ya hitap etmek istemiyoruz. Tabii ki İstanbul bölgesinde bayağı bir yelpaze var, talep var.
Talep var değil mi? <laughs>
Yani bunlara nedir? İşte atıyorum Anadolu yakasında bir iki bölgede, işte ana bölgede bir iki bayi daha açmak tabii ki en büyük hayalimiz.
Hedefler arasında diyoruz.
Evet.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Burada tişörtten gömleğe, gömlekten kazağa, kazaktan sivişörte, sivişörtten cekeye, atkıdan kemere, bereden eldivene, yani tüm ürün yelpazelerini en kaliteli, en son moda ve en uygun fiyatla <coughs> bizlerle buluşturduğunuz için hemen bir soru aklıma geldi. Moda deyince 2013'e değinmek istiyorum. Cümlemin başında da değinmiştim.
Evet.
2013'te diyorum biz bayları ve bayanları neler bekliyor?
2013'te bizleri neler bekliyor? 2013'te yani şöyle diyeyim, bundan bir iki sene öncesine kadar renk kombinesi bizde biraz tuhaf karşılanıyordu ama yani 2012 sonlarına doğru artık erkekler de renkliye geçmeye başladı. Bu yazda tabii ki bütün gruplarda, işte denim grubunda olsun, kapri grubunda olsun tamamıyla uçuk renkler.
Gene cıvıl cıvıl bir yaz bizi bekliyor bay ve bayanlar olarak diyoruz.
Tabii ki bekliyor. Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz ve uzun yıllar boyunca aynı kaliteyle, aynı heyecanla, aynı güler yüzle bizlerle olmanızı diliyor. Saygılar sunuyoruz efendim.
İnşallah.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Gazi Osman Paşa'dan Leo Art of Fashion firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık tüm ürün yelpazesi deyince bay ve bayan olarak adres belli diyoruz. Leo Art of Fashion sizleri bekliyor. Söz merkez stüdyolarında.